Aa, the game. Uy.
Ne oluyor lan? Herkes aşağı atlıyor, tiplere bak.
Uy.
Sıçtın moruk. Bing bong.
Yukarıdaydı kanka.
Hay amına koyayım. Ha?
<laughs> Sen biraz sana...
Abi şu beş saniye içinde ölmeleri yok mu ya yeteneksiz pezevenklerin ya. Bari biraz koştur amına. Daha oyuna girmişiz, birbirimize bakıyoruz. Adam ölüyor.
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Havel.
Kurtarmaya gidiyorum eşeği.
Öldük. Üst katta lan bu. The Game birisi mi açtı? Yok. Ben can ha jeneratörü gördüm sonunda.
iki yüz ya.
Kanka buradaki kapı kapalı bu arada, bilgin olsun.
Oy oy oy. Şuradan atlarız olmadı.
Aşağıda. Yukarı çıkıyor. beş saniye içinde ölecek. Geri aşağı indi. Ölecek. beş saniye içinde bu arada. Öküz gibi koşup durdu bir yerde, C T R L'ye bastı. Ne oluyor oğlum? Değişik akıl oyunları yapıyor.
Saadet iyi oynuyor anlaş.
Palet indirdi. Yüzüne baktı.
Ya.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Lan!
Öldük. Şunu yedin mi? Yemedim. Görüşürüz.
Ben tam bir öküzsün, senin yüzünden öldüm.
Ölmez, ölmez bir şey. Clark Gate yukarıda kendini helliyor bu arada. Hiçbir şey yokmuş gibi.
İki tane üç yüz altmış attım.
Hiçbir şey yokmuş gibi kendini helliyor orada.
Allah kahretsin ya.
Hala kendini heal'lıyor.
Koşuyorum, çok hızlıyım.
Heal'lamaya devam ediyor.
<laughs> Şu add-on'u ekledim kanka, hız veren. <laughs> Adam bana üç kere vurmaya çalıştı, üçünde de vuramadı.
Hangi add-on'u lan?
Medkit'e ekliyorsun da space'e basıyorsun ya.
Hmm.
Şırınga.
O işlevsel bir şey değil ki. Bilmiyorum, hiç kullanmadım.
Bayağı işledi kanka. üç tane atak kaçırdım.
Vay anasını satayım.
<laughs>
Süresi bitmiştir ki şimdi o.
Bitti bitti de adamı stun'ı koydum. Dead Hard'ımı atıp.
Kanka seni kovalıyor mu hala?
Claudette'e geldi galiba.
Sol.
Cla- Claudette'e çektim.
Sol yap. Sol yap.
Daha ne kadar sol yapayım? Burada mısın?
Geliyorum bekle. Devam et, devam et. Arkamda çünkü. Arkamda değil, yukarıda arkamda.
Claudette'e çektim killer'ı.
Güzel. <clears throat> Şöyle bir sıfırladık elini.
<laughs> Adam üç kere vurmaya çalıştı da cidden kanka.
Skill çeker.
<gasps>
Geldi hel atıyor ya. Killer'a doğru koşuyorum.
Öldün. Oo, Claudette burada. Çık oradan, çık oradan. Çık oradan, sıkışırsın. Çok fena body block yersin.
Ya birader biz body'den mi korkarız bloktan mı? Hayırdır ya.
Ben body block atayım sana, olur mu?
Ama bu hayvan gibi koşuyor bu arada. Şöyle bir take over.
Hop!
Görüşürüz. <laughs> Bana mı devam ediyor hayvan ya?
Sen ne tür bir eşeksin oğlum ya. Sana çık dedim. Öküz. Sana mı devam ediyor? Yukarı çıkıyor. Yukarıdaki jeneratörü tekmeledi. Yukarıda devam ediyor adam.
Ben şeydeyim bu arada. Aynı odadayım. Yapıyorum, tuvaletteyim.
Görünmez oldu, seni bloklayacak tekrar, bu sefer kaçışın olmayacak.
Kaçarız aslan, sen rahat ol.
Bana geldi ananı bacını. Ananı bacını. Palet yok. Sonunda öldürdüm pezevenk herif. Sürükleneyim de adam omzuna. <laughs> Ya cidden toplam iki tane mi jeneratör yaptık ya? Bu kadar mı işlevsiz olur bir takım ya?
Birini ben tek başına yaptım.
Yukarıdan aşağı atladı galiba. Aşağı atladı.
Duyma beni, duyma beni.
Diğer adam locker'da saklanıyordu bu arada.
Ah uh ah uh diye yığıldım yine ya. <clears throat> Diğer adam locker'da mı saklanıyor? Niyeyse şaşırmadım bu duruma.
Şimdi kurtarmaya. Kafasında üç tane karga var kanka beni kurtarırken.
Ya her türlü notification gidiyor yani yani. Not bad bence. Diğer adam A F K'ymiş oğlum işte.
Beni iyileştiriyor şu anda A F K adam.
Ölüyorum. Hadi.
Geber. Evet o. Geber. Geber ulan. Kamplanıyorsun sen.
Yanında şey yaptı. Yanında duruyor lan.
Hop.
Bayağı kamp atıyor. Nerede oğlum?
Selamun aleyküm.
Oğlum arkamda. Ne yapıyorsun?
Biliyor musun? Yok mu Barov'un?
Yok. Korktum ama Claudette'den korktum. Yoktu bu arada Barov.
Evet, görünmez olduğu için bu arada. Beni, beni bir daha öldürecek. Çabuk al omzuna. Aldı vallahi. <laughs> Budur eşşoğlu eşek. Kaçıyorum, kaçıyorum ama nereye kadar? Her canlının bir, bir gün ölümü tadacak. İyi. Adam beni iyileş-, iyileştiriyor. Hayvan gibi bağırarak geliyor. Öküz herif, <laughs> ne yapıyor? Bravo.
Oğlum bir tane daha skill check yaptım ve şey sayılmadı bu arada skill check'im sapladığı için. Bu ne oğlum? Abi, tipe bak lan adamın.
Ha.
Öleceğim. Sanırım bilerek yapıyor birader. <laughs> Bir de yüzüme bakıyor ya. Medkit heal'a mı döndü lan adam? Aa evet. Medkit heal'a dönmüş. Baktı tutturamadı. Şurada bir kutucuk var mı lan acaba?
Ben açayım lan kutuları.
Yok yok. Hayır. Görünüyor mu lan peki buradaki şeyler? Claudette Sama nerede?
Profesyonel bir şekilde kaçıyor herhalde.
Patlatacak değil mi bu herif bunu? Yüksek ihtimalle.
Patlatırsa ikimiz de yüzüne bakıyoruz adamın.
Patlatmadı ama hadi neyse. Ben açayım. Altı tane açmam lazım.
Gel aç. Blokluyorum adamı. Biz ne yapıyoruz oğlum burada üç kişi amına koyayım.
Geldi. Acaba hangimiz seçecek?
Görüşürüz. Kolay gelsin. Şöyle bir ses yaptık, sinir bozulsun.
Ne?
Kurtarabileceğim mi, kurtarayım mı?
Aldım bile oğlum.
Ne oluyor oğlum?
The fuck are you talking about, man?
Ve hit yedin öylesine.
Adamı takip ediyor. Etmiyor, tamam.
Claudette off bu arada, bilgin olsun. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet, saklanıyordur.
<clears throat> Yüksek ihtimalle.
Lan mende geberecek bu çocuk.
Onunu bocunu, onunu bocunu, onunu bocunu, onunu bocunu, onunu bocunu.
Kanka bu çocuk mende ölecek.
Ölür abi ben.
Locker'a girdi öküz gibi.
Ben şu an düz düz yiyerek ölecek, bilgin olsun.
Evet, gelmiş arkasından. Tam bir eşeksin sen ya. Niye Locker'a giriyorsun ki? Mala bak. <laughs> Ya salağa bak. <laughs>
Sorunlu anasını satayım. Yürü yürü ya. Yara yara dese. Lan yürüsene oğlum, ne yapıyorsun? Yürüsene. Allah Allah. Abi bir kere daha şey yapamam bu arada bu adama.
Lanet.
Salak gibi koşup öldü ya. Bana geliyor bu arada, bilgin olsun.
Beni iyileştir, boş ver onu.
Şu jeneratör regresini durdurduk. Geliyorum sana. Claude ama öylesine it yedi. Geliyorum kanka. Sen ne yapıyorsun oğlum? Aynı yerde bekliyor musun?
Çekil, bırak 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 bırak.
Yapma.
İyileştir, iyileştir, iyileştir.
Şöyle bir Nurse's Calling. Skill check gelmiyor ya bir de anasını satayım.
Vermeyecek değil mi?
Yok gelmiyor.
Adam için elimizden geleni yaptık moruk.
Abi adam mal gibi öldü bu arada. Cidden.
Mendliyken kanka Locker'ın içine fast vault attı. Fast bir şekilde, hızlı bir şekilde girdi, ses çıkarttı.
Adam Claudette kendini iyileştiriyor. Gelsene benimle.
Self care'le değil mi?
Ha. Kendine çikledi. Bir tane daha vurmuş buna.
Ma.
Bunun da şeyi var kanka. Pop Goes the Weasel var bu herifte. Bunu ben bayağı ilerletmiştim çünkü. Ağzından sıçmış. Ya gördü beni ya.
Te! Nereye gidiyor? <laughs>
üç yüz altmış sekiz. Ne? O nasıl vurdu lan? Oğlum bana öküzleme geliyor bu arada bu herif.
Sana geliyor cidden. Ben yapıyorum kanka jeneratörü.
Ya. Gerçekten Bloodlust mı aldı bu adam ya? İlginç. Direkt de hemen önünde var ya.
Bitiremem.
Geliyor sana direkt. Çık oradan. Gladiate nerede? Gladiate.
Jeneratörü tekmelemiyor.
Yanımda, yanımda kanka Gladiate.
Jeneratörü tekmelemiyor. Direkt jeneratöre koşun bu arada.
Gel gel. Sendedir umarım.
Ya senin cibiliyetini s- Bende evet bende. Bilmiyorum. Bende değil artık. Şu an bende değil. Ama bitirirsiniz jeneratörü. Aha.
Yok kanka buralarda.
Cloud, beni iyileştirin, beni iyileştirin. Neredesin? Claudette. Gel buraya Claudette. Arkasındayım.
Kanka görüşürüz, ben ölüyorum.
Decisive'in yok mu?
Yok.
Oğlum yaralı olmasam kurtarırım amına koyayım. Yaralıyım ve Claudette iyileştirmiyor beni. Neredesin? Yukarı aşağı.
Yukarıda.
Tamam, bir şeyler deneyeceğim.
Köpek gibi takipliyor kanka.
Koş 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 koş. Hop hop hop. Hop şöyle bir de daha.
Ne? Vuramadım cidden ya. Ama jeneratöre gidiyorum.
Bitir bitir. Görünmez oldu. Sen şu an jeneratör mü yapıyorsun?
Hayır. Sana geliyorum o zaman.
Tamam beni, beni kurtar. Jeneratöre doğru gidiyordu galiba.
Onunu bacını ya önüme çıktı.
Claudette jeneratör yapıyor. Hiçbir alta yaramıyor şu an.
Tanrı paletini indirdik. Tanrı paleti değilmiş o. Tanrı paleti değilmiş o. Hayır. Oha.
Claudette gram ilerlemiyor bana doğru.
Kanka ben çırpıldım. Öldüm.
Bitirdi ve oyundan çıkacak değil mi Claudette?
Öldüm. Yıkıldım. Hadi lan belki bir ümit. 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 Hayır. Ya.
Adam umrunda bile değil bu arada benim. Eğiliyor şu anda full.
Abi anlamıyorum.
Çok ağır söyleyeceğim Claudette'e.
Biri oyunun oyun, oyun boyunca af kalır falan. Biri hiçbir şey yapmaz.
Adamı buldu bu arada şu an. Claudette, Claudette'i buldu.
Adam oyun boyunca asılmamış bile ya. Oyundan mı çıktı lan o herif? Adam oyundan çıktı. Evet abi adam oyundan çıktı. Anlıyorum. Görüyorsun. Ya.